Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Yüzüklerin Efendisi oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar sezon videosu hakkında yine bir şeyler konuşacağım ve sezonda bazı raporlar falan göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar geçenki videodan çok bir fark yok. İşte Arnor'la savaşmaya devam. Burada gördüğünüz gibi sığlıklarda e, Angmar tarafıyla savaşmaya devam derken Nul üst tarafa çıkmış bugün. Şaşırtıcı. E, Elfler de cüceleri bitirme peşinde. Onlar da orada savaşıyor. E, yani elflerin bir garezi var herhalde, anlamadım. E, Mordor da burada savaşıyor. Şimdi geçen video attım. Biri yazmış ki elfler herkesle mi savaşsın? Veya işte elflerin yaptığı nesi yanlış falan gibisinden. Videoda konuştuğum şeyleri cımbızla çekiyor. Hani o yorumu atan insan, tekrardan söyleyeyim. Kardeş bak videoda diyorum ki bu normal girilmiş bir sezon değil. Yani böyle bütün ekipler rastgele girip ya da bütün ekipler girip işte savaşsın, diplomasi ona göre yapsın diye bir sezon değil bu. Bu şeye girilmeden önce anlaşmalar olmuş. Kimse ittifak olmayacak, herkes birbirine saldıracak, e, kimse şey yapmayacak gibisinden. Aynı sun şey içinde iki tane büyük banne klan olmayacak gibi gibi. Lideriniz veya yöneticiniz size bunu anlatmayabilir. Ben niye yalan söyleyeyim? Ben hatta videoda diyorum ki normal bir sezon olarak girilseydi Elflerle Angmar'ın yaptığı gayet doğal diyorum. Hani ikisinin yaptığı gayet doğal. Tutmuşlar bir rakip, ezecekler onu. Ondan sonra yüzükte savaşacaklar. E bu sizin yaptığınız normal bir sezon. Yani yöneticiniz gelip size arkadaşlar, kardeşler ben böyle bir anlaşma yaptım ama ben bu anlaşmaya uymayacak kadar göt biriyim diyecek hali yok size. Değil mi? Hani size bunu demez. Ama ben sana diyorum ki böyle böyle bir şey var ve ona uyulmuyor. Zaten sınırınızdaki üç tane geçitten anlayabilirsiniz buna kimin uyup uyumadığını. Bir tane çocuk da şey yazıyor. üç kişiyle savaşıyoruz, bir de Angmar'a Burak. üç kişi dediğinden bir de Mordor'a. Bak Mordor'u diyor. <laughs> Neyse. Mordor'da arkadaşlar oyuncu yok. Yani burada olanlar Mordor'daki bedava oyuncuları kesenler. Hatta bir tane arkadaş rapor göstermişti. Ben göstereyim size. Mordor'daki oyuncular. Hani en iyileri de bu herhalde. Öyle diyeyim size. Yani Mordor'da oyuncu yok. Oraya gidip baba X P kasıyor. Baba level kasıyor. Yani Arnor'da kadar sağlam değiller. Ha, Arnor'da ben iyi demedim bu arada. Mordor'un boş olduğunu görebilirsiniz. Hani oyunculardan. Arnor'da da vardır öyle ama Arnor'daki raporlara bakıyoruz, o kadar kötü değil. Elflerden de bakabilirler. Ondan sonra yoruma bir şey yazmış. Elfler sadece bok klanıyla husumetli mi, musibetli mi? Musibetli dedi herhalde. Anlamadım, bir şey dedi. Bunu söyleme bari.
Hani elflerin bok klanıyla ilişkisi olduğunu bari yoruma yazma ya. Anladın mı? Hani biraz mantıklı düşün. Bari savunuyorsun yaptıklarını, bari bunu yazma. Henüz Angmar ve Elf cephesine gelmedi. Ve sonraki Arnor cephesini o açtı. Kendi kafasına göre hiçbir vasfı ve hükmü yok. Şimdi böyle olduğu sürece yani ister istemez şey oluyor. Tezgah kurulmuş, kesilecek olan belli, kesmeye başlıyorlar. Hani mantık bu. Bazı şeyleri bilmediğiniz için bu dediklerim size zorunuza gidiyor. Ben demedim ki elfler böyle yapmış, hain, puşlar, işte sözünde durmamış götler. Ben diyorum ki elflerin normal bir sezon olsa, sezon öncesinden konuşulmamış olsa yaptıkları doğru. Alır sırtına birini böyle, yükler sırtına. O orayı tutar orayı, kazanırlar. Ben buna kötü bir şey demedim ki. Ama dedim anlaşmalı girilen bir sezon. Null ve Void ekibinin zaten sezonlardır bize garezi var. Birebir de tokatlayamadıkları için onlar ise iki versus bir geldiler. iki versus birde de tokatladık. Biz Null ve Void klanını geçitlerden geçmişiz, bitirme noktasına gideceğiz. Gidip elflere vurduk. Yani bunu kimse yapmaz. Bunun amacı cüceler bitmesin. Güzel bir sunucudan önce konuştuğumuz savaş olaylar devam etsin diye. Ben geçen videoda da söyledim. Bence burada bizim yanlış kararımız var. Adam cüceleri bitirme noktasına gidiyorsa, yani işi cüceleri bitirmekse ve sen bunu gördün. Elflere savaş açmak yerine aynı hızda full focus Angmar'a vuracaktın. O nasıl cücelere full focus vuruyorsa sen de aynı hızda full focus Angmar'a vuracaktın. Ve Angmar'ı bitirmek cücelerden daha kolay. Biz de Angmar'ı bitirdik. Ondan sonra kim baş başa kalır, kim kimi yerse e, o zaman amenna. Ben videoda da bunu söylüyorum ve bunun e, savunuyorum. Bizim yaptığımızın orada saçma olduğunu. Ve videoda bunu da söylüyorum. Sezon öncesi bu anlaşmanın da saçma olduğunu söylüyorum videoda. Adam hala gelip bana havlıyor amına. Ben zaten bunu savunan taraftayım ama sezon öncesi bir şey olmuş ve ona uyulmayınca, ona uyan tek biz olunca ben, ben saçma buluyorum bunu. Biz de uymamamız gerekirdi diyorum. Hani biz de o zaman direkt Angmar'ı bitirmemiz gerekirdi diyorum. Adam diyor ki elfler herkesle mi savaşsın? <laughs> Kimle savaşıyor oğlum? Bir cüce bir biç. Mordor adamdan mı sayıyorsun? Evet arkadaşlar, şimdi geçen attığım videoyla aynı yerdeyiz. Hiçbir değişiklik yok. Yani eski sistem olmadığı için böyle sürekli cart cart alamıyorsunuz. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Elfler cüceleri bitirme noktasına getirdi. Hatta başkentlerini falan alacaklar. Yani şöyle baktığın zaman yavaşça giriyorlar başkentlerine doğru. Başkent gidecek. Yani bu, bu elflerin yaptığını biz Angmar'a yapsaydık bitmişti. Uyumayan bir taraf varsa anlaşma iptal olmuştur. Sen niye gidip şey yapıyorsun ki? Sen de oradan yardır. Elfler de burada arkadaşlar cücelerin başkentini bugün ya da yarın alırlar. Hani çok süreceğini zannetmiyorum. Çünkü her taraftan kapatıyorlar bakın cüceleri. Bizim buradaki geçit hala aynı. Kim kime dumduma. Ondan sonra sığlıklar var bakın. Burası arkadaşlar.
Biz geçiyoruz onlar geçiyor, biz geçiyoruz onlar geçiyor. Başka hiçbir şey değişiklik yok. Videolar aldım ama videoları şu an hatta dur göstereyim ya. Şöyle baktığım zaman arkadaşlar burada bir önde zaten ölüm sayısına bakabilirsiniz. Ha bir de şey anlatmadım arada ben size. E, Bok klanı Arnor'a vurup üstten Angmar'a vurmaya gitti. Bak zeka pırıltısını görüyor musun? Ve bu Bok klanını Gondor'dan sayıyorlar ha. Ben diyorum arkadaşlar Bok klanı Elf'lere veya Angmar'a çalışan vasıfsız bir elemanlar gibi. Hiçbir boka yaramayan, yani Gondor'la ilgili hiçbir işe yaramayan ve hiçbir şekilde bizi dinlemeyen. Savaştan önce yok komutanlarımız level kasacağız diye Arnor'a vuruyoruz bak. Beyin mentaliteyi görüyorsun değil mi? Arnor bize düşman etti. Ve bu konuyu hiç kimse değinmiyor, farkında mısın? Neyse arkadaşlar baktığım zaman da burada bir önde Null, Void ve Silk klanı geliyor. A B S bile var bak burada. Amına kodumun boku yok. Hiç işimiz olmayan Arnor'la savaşsın abi. Bu geçite baktığınızda bu sefer onlar da mesela e, bazen biz geçiyoruz böyle geçiti, etraftakilerini temizliyoruz, arkadan F'ler saldırıyor, zaten söylemiştim. Yani geçen videodan çok farkı yok. Ne olacak? Cüceler başkenti bittikten sonra, cüceler bittikten sonra Elf'ler tamamen bize dönecek işte. Hani olacağı bu. Videonun başında da bir ton konuştum. Tekrardan hani konuşmak istemiyorum aynı konuları ama şöyle bir şey var. Kızdığım en çok taraf, yani Elf'lerden, Angmar'dan çok kızdığım taraf bizimkiler. Yani böyle bir anlaşma yapılması çok saçma. Anlaşma uyulmadığını fark ettiysen niye gidip Angmar'ı bitirmiyorsun da devam ediyorsun şey. Anlaşma uymaya çalışıyorsun hala. Buna ben biraz yani garip buluyorum. Dediğim gibi Elf'lerden, Angmar'dan çok kendi e, ekibime kızıyorum. Şimdi arkadaşlar böyle hesabı tam yerine oturtturdum. Biraz rapor göstereyim. E, bu şekilde bir şey kullanıyorum. Yani Gondor T dört olduğu yerde Gilgalad çok iş yapmıyor olabilir. Evet ama şöyle bir şey var. Gondor T dört komutan hasarlarını görmezden gelmiyor. Ordunun vurduğu hasarlara karşı seni koruyor. Yani üçünü. Şimdi Gilgalad'ı da koyduğun zaman komutan hasarlarından da kaçabiliyorsun. Anladın mı? Bu yüzden böyle rakipler hani iyi de olsa, hasar komutanları kuvvetli de olsa, hesabı iyi de olsa benden aynı kafa kafaya gidebiliyor. Ve baktığımız zaman da şöyle iki yüz on sekize iki yüz kırk bir K'lık bir hasar vermişim. Bence güzel bir hasar. Ha, bu arada hesap almak isteyenler varsa Discord'dan gelsin. Güzel hesap var elimde. Yani çok, çok lüks hesaplar değil. Benim hesap gibi. Şöyle bakın. Benim hesap gibi fiyatı beş on bin lira arasında olan hesaplar var. Yazın bana. Ondan sonra arkadaşlar böyle bir jester olan ekiple karşı, çocukla karşılaştım. Baktığın zaman gölgesi de güzel. Yani gölge ve Jester'sı güzel. Sonuçlara baktığımızda iki yüz yetmiş üç K'lık bir hasar vurmuşum. Evet arkadaşlar sıradaki rapora baktığımız zaman King Kratos. Sauron'u güzel. Lurs'u güzel. Ekipmanları güzel, yani kötü değil. E şöyle baktığımız zaman ben Demirağ'ın bu şekilde ve Elrond'un bu şekilde.
Bu da böyle. Ve şöyle. Ve arkadaşlar e, Isildur elli beş K hasar vuruyor. Bakın Gondor T dört ile. E, bunun sebeplerini açıklayacağım. Bu da kaçış yaptığı için hem kaçış yapıp hem de savunma ağırlıklı koydum. Bakın dağıttığım yetenekleri görebilirsiniz. Ve e, yani verdiğim ordu hasarına bakın, yüz kırk altı K'lık bir ordu hasarı vermişim. iki nokta sıfırdan sonra ordu hasarı çöp oldu ama ona rağmen ben bütün raporlarımda var. Ordu hasarı komutan hasarından fazla olur. Baktığımızda ona aynı hasar vurmuşuz lan birbirimize, aynen. beş yüzlük bir hasar farkı var. Yani arkadaşlar güzel. <laughs> Şimdi de Mostandir abimizden devam edelim. Bu Mostandir bildiğin Lotr delisi. Ya hem kitapları hem evren her şeye hakim. Şöyle baktığımız zaman karşı tarafta Galadriel güzel. Oğlum bunlar ne lan? İtemlere bak be. Adam iki yüz kırk iki odak yapmış. Böyle de Kral Aragorn var. Mostandir'e baktığımız zaman böyle bir Ak Gandalf, böyle bir Demirayak, Burn ve Gilgalad var. Şimdi de bence komutanları mükemmel. Ama burada Burn ve Demirayak diff koyuyor arkadaşlar. Sonuçlara baktığımız zaman iki yüz doksan altı K hasar alıp üç yüz yetmiş üç K hasar vurmuş. Ben bundan şey istemiştim. Banner raporlarını at demiştim. Daha doğrusu e, raporları atıp banner raporlarını gösterdiğim için kendisi atmıştı bana. Sağ olsun. E, ordusu yarım olmasına rağmen gördüğünüz rakibini. Bu rakibe de iki yüz yetmiş iki K'lık bir hasar vuruyor. Yardım orduyla. Gerçi ordusu yarım da desem iki yüz yirmi beş K hasar tanklamış. Ne bakın arkadaşlar, Burn ve Demirayak diff'ini görebilirsiniz. Arkadaşlar geçen videoda da göstermiştim. Digger diye bir arkadaş Dig Dug yapmış ismini. Ee, bunun üç tane komutan da bu şekilde. üç kıtası daha doğrusu. Mostandir bence iyi bir de vurmuş yani. üç yüz otuz K hasar alıp iki yüz doksan bir K hasar vermişiz. Adam üç yüz on beş K komutan hasarı vermiş bak. üç tane hasar komutanı kullandığı için. Evet arkadaşlar, çok uzatmaya gerek yok. Her videoda konuştuğumuz şeyleri tekrar tekrar da anlatmama gerek yok. Beğenmeyi ve izlemeyi sonuna kadar izleyin ha. Buraya kadar izlediyseniz cansınız. Küçüklerimin gözünden, büyüklerimin elinden aynen öperim. Sen bu oyunu bak yeri gelmişken söyleyeyim. Lan bizim klanda emekli olanlar var ha. Vallahi öyle yaşlı abiler, am- amcalar var. <laughs> Amcalar diyorum. <laughs> Murat abi selam burada. Onlar da selam olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.